Merhaba arkadaşlar, bugün Metal Gear Solid Ground Zeroes'un bir yan görevini oynayacağız. Görevin ismi Déjà Vu. Bu görevde Metal Gear Solid 1'deki bazı sahneleri yeniden yaratmaya çalışacağız.
Kept you waiting, huh?
Boss, I've uploaded some photos to your iDroid. Use them as clues to find the locations they show and recreate the scenes they depict. We're counting on you, Snake. Commence Deja Vu mission.
Arkadaşlar bu görevde çok fazla easter egg var. Ama ben bu easter egg'leri pek fazla göstermeyeceğim çünkü eğer gösterirsek, easter egg'ler hakkında konuşursak gerçekten işin içinden çıkamayız, çok uzar.
Shadow Moses Island. Or not. As usual, this is a one-man infiltration mission. Weapons and equipment OSP. This is a top-secret black op.
Burada şu an ne yaptığımı biliyorum. Şunu bunu yapacağız derken gerçekten zaman kaybetmek istemiyorum. Bu görevi tek bir bölüme sığdırmak istiyorum. En azından oynayış kısmına. Sonunda bir şey daha var ama şu an ne olduğunu söylemeyeceğim. Sürprizi kaçmasın diye. En azından oynayışı bir bölüme sığdırmak istiyorum. O yüzden elimizi çabuk tutuyoruz.
A surveillance camera.
Just what I'd expect from the legendary Snake.
Mission info has been updated.
Burada şu adam bize doğru bakıyor. Güvenlik kamerasının yakındaki adam.
All right, keys.
Şimdi Metal Gear Solid 1'in sonlarına doğru olan bir sahneyi, hatta neredeyse sonundan bir sahne yaratacağız.
Great. You recreated a scene.
Evet, şimdi devam ediyoruz yolumuza. Şurada iki adam var gördüğünüz gibi helikopterin yanında. Buradaki referansları, hatta bu bölümün tamamen kendisini anlamanız için Metal Gear Solid 1'i oynamış olmanız gerekir veya izlemiş olmanız.
Just like old times.
That's another scene recreated. Nice work.
<clears throat> Bu arada PlayStation 1'e çıkan Metal Gear Solid 1 serinin ilk oyunu değildir. <clears throat> İlk oyun 1987 yılında MSX bilgisayarına çıkmıştır. İsmi Metal Gear'dır. 1987'de çıkmıştır. İkinci oyunda MSX'e 1990 yılında çıktı. İlk oyunun kaldığı yerden devam ediyor ama PlayStation 1'i Metal Gear Solid olarak devam ediyorlar. Sonra ardından Metal Gear Solid 2, 3, 4, Peace Walker, yan oyunlar falan filan. Şu anda Metal Gear Solid Ground Zeroes oynuyoruz. Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes. <clears throat> Asıl Metal Gear Solid 5 resminin büyük parçası olan The Phantom Pain de yolda. <clears throat> Şimdi şurada düşmanlar beni görse ne kadar üzülürüm biliyor musunuz? En başa döneceğim için. Burada şu spot ışıkçılarını da bir halledelim.
Kendimizi iyice garantiye alalım. Bakalım şuralarda birileri var mı? Yok gibi duruyor. O da Metal Gear Solid 1'deki gibi bayıltıcı tabancamız yok. Gördüğünüz gibi. Pardon, Metal Gear Solid 1'de evet. Doğru söyledim cümleyi. Bayıltıcı dar tabancası Metal Gear Solid 2 ile beraber seriye geliyor. Şu an Metal Gear Solid 1'in bir dejavusunu yaşadığımız için bu göreve bayıltıcı dar tabancası eklenmemiş.
This brings back some memories.
Yes, you recreated another scene.
Evet, gerçekten bu bazı hatıraları geri getirdi. Snake'in dediği gibi. Eğer başımıza bir bela gelmezse görevi gizli gizli bir şekilde tamamlamış olacağız. Şu an sahneleri <clears throat> yeniden yaratmaya devam ediyoruz. Orada sahneler...
If you want to finish the mission, head for the goal. Huh. Where could it be?
A soldier? And a tank? Huh. The last photo's missing. Oh, sorry. I forgot it. Snake, it should be on the back of the disc case. Or what about the manual? There's gotta be a clue somewhere.
<clears throat> Burada son resim, hani kutunun arkasına bakmamız isteniyor bunun için. İpucu kutunun arkasına koyulmuş. <clears throat> Metal Gear Solid 1'de bir karakterle iletişim kurmamız için onun radyo frekansını bulmamız gerekiyordu. Ve o tek ipucu da oyunun kabının arkasında yazıyordu. Bu da onun bir dejavusu. Ben oyunun arkası, Ground Zeroes'un kabının arkasına baktığımda bir dejavu olmuştum. Bu eski taktiği Kojima böyle bir eski şeyi aklına getirip yaptığı için. Burada konuşurken, oynarken konuşmamız gerçekten bozuluyor. Hem oyuna hem konuşmaya odaklanmak cidden zor. Burada bomba atmayalım yanlışlıkla. Boş şarjör atalım, onun dikkatini dağıtalım. Ups ups. Şurada da bir adam var. <clears throat> Nereye gidiyor şu delikanlı? Oh shit.
Is that it?
Yes.
That's another scene recreated. Nice work.
<clears throat> Bu bölümü ilk oynadığımda normal zorluğunda oynamıştım. Ve görevi bitirmem 90 dakikamı almıştı. Bütün sahnelerin <clears throat> hani refleks modu ve marking açıkken bitirmiştim. Bütün sahnelerin yerlerini ve nasıl yapılacaklarını çözmeniz biraz zaman alıyor. Bakalım ne kaldı başka. <laughs>
Darkness. Huh. Where could it be?
Evet, az kalmış görevimizin bitmesine. Umarım tam sonlardayken çuvallamayız. <clears throat> Burada birileri bir şeyi kontrol ediyor. Bak şu buraya doğru mu geliyor yoksa? Burada bizim spot ışıkçılar <clears throat> uyanmış. Bu adam nereye gidiyor? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Burada uyanmamış ışıkçılar. <clears throat> Şu ışıktan görevli olan askerler, evet bu uyan.